O C E. Salak mısın oğlum? Kızça küçük daha. Anlamaz şeyden meydan.
Kız mı? Yok be oğlan.
Kız.
Oğlan.
Kız.
Oğlan.
Kız.
Oğlan.
Benim.
Senin ama oğlan.
Kız.
Oğlan.
Açıkta görelim.
Tamam.
Benim.
Bakmayın lan. Dön arkanızı. Sabit dön.
Kız. Ali bebeğimiz kız.
Mercan.
İsmi ne olsun? Gülayşe olsun mu? Annem Ayşe'ydi ya. Hiç gülmedi ya. Bu Gülayşe olsun gülsün. Gülayşe. Gülayşe.